Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans hile bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde size kupa hilesini göstereceğim. Hile de sayılmaz aslında, bir öneri. Eğer benim yaptığım ilk önce o köy binaları dışarıda olması lazım. Öyle onları bir yıldız kazanarak da kupa kazanabilirsiniz. Ben kupamı öyle yaptım. Yükselttim. Siz de yapabilirsiniz benim yaptığımın aynısını. <clears throat> Yani tavsiye ederim size de. Birazcık bulmak zor oluyor. Yani birazcık zamanınız olması lazım. Bulmak birazcık e, zaman istiyor çünkü. Buna bütün okçularla saldırabiliriz aslında. Çok iyi olur. Her taraftan. Biz gittik şu an.
Bu savaşı yendik kesin. Yani bir yıldız kazandık, yendik. Dört kupa kazandık. Benim de gördüğünüz gibi bir seviyeye yükseldim. Yani siz de yapabilirsiniz aynısını. Arkadaşlar buradaki videomuzun sonuna gelirim. Öbürkü videolarda, yani Clash of Clans hile videolarında görüşürüz. Bay bay.